KENDİN USTA OL kanalından herkese iyi günler. Bugün 2006 model Passat aracımızın B6 kasa diye geçiyor. Bagaj kapağının amortisörlerini değiştireceğiz. 70 TL'ye Kraft marka amortisörlerden aldık. Bunların değişimine nasıl yapıldığını kısa bir şekilde göstereceğim. Öncelikle istetme üzerindeki örtüyü kaldırın. Daha sonra bu kilit mekanizmasındaki kapağı geçmeleri var yukarıya doğru. Bu altta dilleri var. Şimdi sökünce göstereceğim. Alttaki dilleri lastiğe doğru çekip yukarı doğru kaldırdığınızda şu diller aşağıda şuraya geçiyor. Zorlamayın, kırarsınız. Bunlar ucuz parça değil Volkswagen olduğu için. Bu şekilde önce bunu söküyorsunuz. Kenarıya alın. Daha sonra şu kapağı alın kenardaki. Engel olacak size. Daha sonra bunun altında diğer tarafta 3 tane, burada 2 tane tork vida var. Bakın burada. Tork vidayı söküyorsunuz. Şu kapağın altında bir tane klips var. Klips de göstereyim. Şu klipslerden biz, klips dünyası var. Ankara'dayız biz. Klips dünyasından bu şekilde tanesini 5 liradan aldık. Bir tane burada var. Bir tane arkada var. Klips. Bir tane de burada var. 3 tane bu klipsten var. 3 tane de tork vida var. Bir tane burada da bir tane tork vida var. Şuradaki. Bunları söküyorsunuz. Bunu kaydıracağız. Onu da göstereyim ben. Nasıl kırmadan sökülebileceğini göstereyim. İki tane böyle düz ağızlı tornavidayla karşılıklı olarak şu ön kapağının altına sokarsanız şöyle yavaş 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 çıkarta çıkarta bu şekilde kırarsanız, işte ben yedek aldım ama kırmadan çıkartmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkar. Biz belki kurumuştur yani 2006 model araç diye ama Volkswagen işte sağlam malzeme kullanıyor. Kurumamış, gayet rahat çıkarttık. Şimdi diğer ikinciyi çıkartıyorum aynı şekilde. Bu yukarıda hafif hafif zorlarsanız bu da çıktı geldi. Bir tane daha var. Orada kamerayla göstermeyeceğim. Yine aynı şekilde şuradakini de sökeceğim. Şimdi burada bagaj lambasının fişi var. Döşemeyi böyle asıldığınızda yavaşça bu fişi sökün ki kırmayın sakın. Şurada kenarda şeyleri var. Jackları var. Şöyle basıp çekersiniz. Şimdi burada 12 volt çakmaklık da var bunun bagajında. Döşemeyi hafif sonra şurada bakın şöyle pimi var. Pimine bastırın. Yukarı doğru çekin. Bunları yaparsanız kabloları kopartırsınız, uğraşırsınız. Ondan sonra yavaş yavaş bu şekilde aşağıdan yukarıya kaldıraraktan yatıracağız. Bu şekilde yavaşça yan tarafa doğru yatırın. Ön tarafa o kadar sökmenize gerek yok. Şimdi amortisörü burada görüyorsunuz. Önce kafasını söküyoruz. Bunun şurayı çıkartıp sökme yönüne doğru çevirerek de çıkartabilirsiniz ama bizim aldığımız amortisörlerin kafa vidasıyla bu amortisörler uymadığı için biz kafasını da sökeceğiz. Onu da gösterelim şimdi.
Şimdi içeride gösteremediğim için bu amortisörün şurada görüyorsunuz bir tane demir var. Şöyle içeride şöyle sokup tornavida yukarıya doğru kaldırıp asıldığınız zaman sökme yönüne, bu tel yönüne doğru asıldığınız zaman çıkar. Şimdi amortisörü söktük. Bir yeniyi takacağız. Orada yuvası var. Bunu şöyle o yuvaya gelip yukarı doğru bastırdığınız zaman tık diye geçer. Aynı şekilde karşı. Pistonun gövdesi içte, sap kısmı dışarıya doğru, arabanın arkasına doğru olacak. Ters takarsanız sıkıntı çıkartabilir. Şimdi değişim bitirdik. Biraz tabii kapak sertleşiyor ama zamanla alışacaktır. Kapatıyorum şimdi. Kapattım. Yenisini taktığınız zaman bu şekilde olur.